Bakırköy'de bir binanın yangın merdiveni çıkışına tuğla örüldü. Sancaktepe'de 4 katlı bir binanın çatı katında çıkan yangında dede ve iki torunu itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Beşiktaş, Cengiz Ünder transferini mali şartlarda anlaşma sağlanamadığı için iptal etti. Kasımpaşa teknik direktörlük görevine Burak Yılmaz'ı getirdi. Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin'in makam odasına belediyenin borçları nedeniyle haciz geldi. İstanbul'daki PERDER üyesi marketler Ramazan sonuna kadar kırmızı et fiyatlarını sabitledi. Kıymanın kilogramı 379 lira, kuşbaşı eti ise 399 liradan satışa sunulacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, artan sanal kumar ve bahis sorunuyla kararlılıkla mücadele ettiklerini açıkladı. Bakan Şimşek, enflasyonu düşürerek alım gücünü arttıracaklarını söyledi. Türkiye, Suudi Arabistan ile savunma sanayinde 6 milyar dolarlık bir anlaşma hedefliyor. İngiltere'de 200 şirket haftada 4 gün çalışma modeline geçti. Microsoft, TikTok'u satın almak için görüşmelere başladı. Coca-Cola, Belçika'da üretilen ve 6 Avrupa ülkesine ihraç edilen içeceklerini yüksek klorat seviyesi nedeniyle geri çağırdı.